İnsan bir okuma yazma öğrenmez mi ya?
Ben kafam o kadar çalışsa ben seninle evlenmezdim ki.
Terbiyesiz, utanmaz seni. Aziz Bey'in böyle buruşturup attı. Efnan niye yolladı ki? Ona mı kızdı?
Bilmem.
Vallahi ağzım sulanıyor ama tutuyorum kendimi. Değer inşallah.
Dayan kız. Rızkımızı koyduk masaya, değer elbet.
He valla. Kaz gelecek yerden tavuk mu esirgeyeceğiz? Kadın hele bir halıyı alsın. Belki et bile alırız.
İnşallah.
Boşa mı acaba bunca çaba?
Niye boş olsun? Aziz Bey getirecek prensesi. Halı satacak.
Kadın bitmemiş halıları niye alsın Fatma? Rüyalara fazla daldık galiba. Hem kim niye inansın ki Aziz Bey'in hayallerine?
Siz inandınız ya. Prenses niye inanmasın? Hemen umutsuzluğa kapılmayın sakın. İnancınızı kaybetmeyin.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Beyim.
Ne oldu? Geliyor mu prenses?
Yok vallahi beyim. Uğrayacağı her yere uğradı. Şimdi de Galip Bey'in orada. Ben de arabacıya sordum. Oradan da yol revan alacakmış.
Nasıl olur? Dün gece bana söz verdi geleceğim diye.
Vallahi beyim.
Beğendiklerinizi hemen yolluyorum. Siparişleriniz de en kısa zamanda elinize ulaşacak prenses.
Teşekkürler Galip Bey. Sizinle alışveriş her zaman bir zevk.
O zevk bize ait hanımefendi.
Görüşmek üzere.
Yine bekleriz.
Bir sonraki gelişinizde sizi konağımızda ağırlamak isteriz.
İnşallah. Güzel eşinize selamlar.
Baş üstüne.
Prenses! Prenses! Prenses!
Atölyemize gelmeyi unuttunuz galiba.
Ben hiçbir şey unutmam Aziz. Atölyenize gelmeyeceğim.
Affınıza sığınarak sebebini sorabilir miyim acaba? Sizi incitecek bir şey mi yaptım?
Hayır, lakin ben kıymet bilmez insanlarla alışveriş yapmam.
Prenses. Prenses Fevziye bu.
Kolay gelsin.
Mucize mi istemiştin?
Vallahi geldi. Prenses geldi.
Hoş geldiniz. Gel, gel. Bizi mesut ettiniz bu ziyaretinizle. Fikrinizi değiştirmenize sevindim. Zira kıymet bilmeyen biri olduğumu söylemiştiniz.
Fikrim değişmedi.
Lakin buradasınız.
Buraya gelişim halıcı bir kızın dileği Aziz. Efnan'ın.
Efnan bacı.
Konuştuklarımızı duymanıza müteessir oldum prenses. Lakin bu uzun bir hikaye.
Anlatın o vakit. Beni buraya hikaye satmak için çağırdınız. Çok zarif ve naif. Ne söylüyor bu halı?
Bu halı bülbülün ve gülün hikayesini söylüyor prenses. Günün birinde küçük, garip, kanadı kırık bir bülbül güzel mi güzel bir bahçede bembeyaz bir gülün yamacına düşmüş. Güle sokulmuş, gül de onu yapraklarında saklamış, korumuş, kollamış. Küçük bülbülün bir lokmacık yüreği güle düşmüş. Kokusunda şifa bulup dibinde dinlenmiş.
Lakin gül kibirliymiş. Gönlünü yaralı bir bülbüle mi verecek? Gül onun aşkını bildiği halde susmuş. O sustukça bülbül daha da sokulmuş. Her gün biraz daha yanaşmış. Bir gün dayanamayıp sarılmış gülüne. Gülün dikeni etine batmış. Bülbülün bir damla kanı toprağa düşmüş. O düşen kan gülün rengine sirayet etmiş. Bülbülün beyaz gülü daha da güzelleşmiş. Bu güzellikle daha da dikmiş başını göğe. Kendini daha da beğenir olmuş. O mutlu oldukça bülbül daha sıkı sarılmış. Sarıldıkça kanamış. Her damlada su olmuş. Can olmuş bülbülün kanı güle. Beyaz gülün rengi kırmızıya dönmüş. O kadar güzel olmuş ki rengi. O bahçede ondan daha güzel bir gül bitmez olmuş. Bülbül canıyla, kanıyla emek emek beslemiş gülü. Gülün rengi o eşsiz al rengine döndüğünde ise bülbül dikenlerle paramparça olmuş bedenini bırakmış toprağa.
Gül ne kadar da bencilmiş. Bülbülün kıymetini hiç bilememiş.
Bu halı fedakarlığın, emeğin, dostluğun, vefanın. Bu halı bülbülün hikayesi prenses.
Bu halıyı alıyorum Aziz.
Bu halıya prenses paha biçecek. Halı tam bittiğinde kalanı ödeyecekler.
Hay hay prenses. Nasıl isterseniz.
Aa, Mustafa paralara bak.
Lakin mühim bir şartım var. Halıyı Bülbül'ün kendisi dokuyacak. Yani Efnan. Kabul ediyor musunuz?
Efnan'ı buraya getirebilecek misiniz?
Zira son gördüğümde şehirden çoktan çıkmıştı.